Merhaba canım, hoş geldiniz Kova burcu. İnşallah iyisiniz. Bir bakım yapalım. Neler geçiyor içinizden? Kahve falınızda neler var? Haftalık bakım gerçekleştireceğim. Ben size bir sürü dil döktüm aslında. Şeyde. Bundan bir 5 dakika önce tekrar çekiyordum. Ama tabi araya biri girince, telefon çalınca gitti. Neyse ben de tekrardan başladım. İçini açmadım da yani. Hani şey minik hatırlatmamı yapayım dedim. Abone olun, beğeni yapın falan derken buradan biri girdi. Bozuldu video. Neyse toparlanmam uzun sürmedi de. Şöyle bir enerjimizi dağıtanlar oluyor yine de. Bakıyoruz. Yani şurayı yorumluyordum ben sizin için. Bak burada ellerini yukarı doğru açmış bir semazen oturuyor. Görüyor musun? Odaklarsa. Semazenin ellerini açmış. Bak burada şöylece güzel bir enerji, sinerji oluşturmuş istediğin şeyle aranda. Bu semazen senin ruhun işte, kalbin işte. Bu aralar çok mu bir şeylere manen yükseldin? Çok mu istiyorsun? Bunlar önemli. Ve canım benim oradan böyle güzel bir enerji yükselmiş. Biraz yolculuk, uzun bir yolculuk da olabilir. Ama orada güzel bir duygu durum, orada manen bir güç var. Bunu bilmek lazım. Bak burada bir pırlanta, bir elmas var. Bir şeyin arasında gözüküyor. Alttan yılanlar tısılaya tısılaya kaçıyor. Ya bunlar artık gereksiz olan bir takım kimseler, durumlar. Hayatımızdan bir şekilde çıkarman gereken şeyler teker teker ya Allah bismillah çıkıyor. Çıkartman da lazımdı zaten. Birine konuşarak destek veriyorsun. Canı sıkılmış birinin. Ona motive olsun diye onun yanında oluyorsun. Bir düşen bir dostumuz gibi ya düşmüş belki. Ama sen tekme vurmuyorsun. Sen konuşuyorsun. S, T, A, V harfleri kısmetini inşallah alıyor. Harflerin bunlar varsa. Yoksa böyle bir yerden belki kısmetini alacaksın. Suda yüzen kuğunu görüyorsun. Yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Aydınlıklara, şifaya doğru şifa getirmek için, aşk hayatınıza bereket getirmek için yüzüyor. Sen seni bileceksin önce.
Ondan sonra şöyle bir ortamlara çıkacaksın. Kendine geldiğin zamanlar, kendini bildiğin zamanlar böyle bir benlik var. Yani belki kendi benliğin önce yolculuk yapacaksın. Kendini tanıyacaksın. Zaten öyle bir kibir, gurur, öyle ego onlar olmaz. İnsanın hepimizin de iyi kötü yönleri var. Kimse kimseden üstün değil. Bunu biliyorsun çünkü semazen çıkmış zaten. Herkesin gireceği de bir karış beş karış mezar işte. Yani onun için kimseyi incitmeye, kırmaya, küslük yapmaya gerek yok. Çünkü burada bak kopan bir zincir var. Ama sen kopartmak istememişsin. Karşı taraf çekmiş, koparmış. Bu da senin gücüne gitmiş. Nerede adalet diyorsun? Nerede yaptıklarım diyorsun. Gözüne görünmemiş. Vefasız bir insandı belki. Olabilir. Her şey olabilir diye. Olabilir çünkü insanız. Çiğ süt emmiş derler insanlar için. Yapacak bir şey yok. Yani onun için diyorum ya, önce sen seni bileceksin ondan sonra. Sonra bakıyorum bir bizon. Bizonun üstünden şeyler uçar ya, kuşlar muşlar. Şimdi burada o temizlenme enerjisini verir aslında. O kuşlar onun üstünde niye var? Onu temizlemek için arınmaya gidiyorsun. Baktığım zaman biriyle orta yolu buluyorsun. Zaten aşırı uçlarda hareket etmekten çekinen bir tarafım var. Zaten bundan kaçınarak dengeye bir kapı açmış oluyorsun. Çok güzel bak. Aşırı uçlarda, tekrar edeyim, hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açıyorsun. Böyle. Alt tarafımıza bakalım. Elinde telefon, bir garibim bekliyor. O orada bekliyor. Bu da burada bekliyor. Bu eril, erkek. Bu da kadın enerjisi. İkisi birbirine ters dönmüş. Olan olmuş, biten bitmiş, giden gitmiş. İkisi gene birbirinden haber bekliyor. Birbirini kolaçan ediyorlar, gözetliyorlar. Yanan ateş sönmemiş yani. Yapacak da bir şey yok. Arada bir şeyden, bağlantı kopukluğundan, yanlış anlaşılmadan, herhangi bir şeyden dolayı boşluk oluşmuş gibi veya Bir zıtlaşılmış. Affetme enerjisine geçiyorsun. Çünkü semazen var bak. Affediyorsun kendini, karşındakini. Rahatlıyorsun o zaman. Böyle. Bu işlerin şeyi buradan geçer. İki tane sarmal enerji var. Yukarıya doğru sarmalanarak çıkmış. Açıkçası bak. Şuradan bir insan. Buradan şöyle bir insan kalp oluşturmuşlar, gördün mü? İçinde de iki kişi. Gizli bir görüşme. Bir buluşma planı, bir görüşme planı, bir iş ortaklık, işte sessiz sedasız bir alım satım. Bir şey olur. Gizlilik şart. Yani burada gizlilik şart. Henüz açığa çıkmasın ya da işte kimse bilmesin. Önce biz bu işi bir halledelim aramızda. Bir imzalarımızı atalım mesela. Ondan sonra ayan beyan çıkarız ortaya dediğin yerdesin, zamandasın. Bazen tabii bazı şeylerin sende kalması güzel. Kötü değil. Biraz geçmişe takılmış gördüm sizi. Evrenin bereketini almak için şu dünyadan nimetlerinden, şu dünya nimetlerinden yararlanmak için yani kim olduğunu unutmadan anı yaşarsan tadında kaçmaz, tuzunda kaçmaz. Bunu da söyleyelim. Güçlü enerjileri var ya. El kol dal uzanmış. Bak burada da ağacın yeşillenmiş. Güzel. Şifa, bereket, aşk, para, bolluk enerjisi şimdi seninle birlikte var olacak inşallah. Çoğaltacaksın. Belki kin, öfke, şu bu bir kenara, ego, hırs. Belki daha manevi bir, duygusal bir alanda çalışmalar seni maddi açıdan da zenginleştirecek. Bunu da bilmek gerekiyor. Peki canım, benden bu kadar. Haydi bakalım siz de yorumlara şöyle bir gelin. Şöyle bir güzel döktürün yorumlarda. Hoşça kalın diyelim.